Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Astro's Playroom'da arkadaşlar C P U C, şeyde C P U meydanındaki tüm yapboz parçalarını göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce şuraya çıkıyoruz. Şuradan şu kabloları çekiyoruz. Böyle arkadaşlar gidiyoruz. Burada arkadaşlar dört tane yapboz parçası bulmamız lazım. Şöyle çıkalım. Evet arkadaşlar, şuradan geçiyoruz. Yine kablolar var. Kabloları çekiyoruz. Evet. Sonra arkadaşlar şurada bakın şöyle gidelim. Şu zıplama, zıplamaya gideceğiz. Bakın bir yapboz parçası burada. Şu ana kadar bir tane bulduk. Buna çıkalım. Yine bir kablocuklar var. Evet arkadaşlar. Yine zıplıyoruz. Buradan arkadaşlar şunu açalım. Böyle gidiyoruz. Evet. Yine kab- kabloları çekiyoruz. Ve bir ip açılacak. Buradan hızlı geçiyor. Yine kabloları çekiyoruz. Sonra bunlarla yukarıya çıkıyoruz. Arkadaşlar sonra şuna geliyoruz. Evet arkadaşlar, yapboz parçasını alıyoruz. Buradan iki tane bulduk. Yine kabloları çekiyoruz. Bakın arkadaşlar şöyle çıkıyoruz buradan. Arkadaşlar şu bloktan buraya geçiyoruz. Böyle sizi buraya fırlatacak şimdi. Evet arkadaşlar, sonra en son burada bir yapboz parçamız var. Arkadaşlar üç tane bulduk. Sonraki yapboz parçası burada değil arkadaşlar. Şu C P U me- meydanının bodrumunda. Arkadaşlar burada üç tane kablo, kablo var. Bunları çekiyoruz. Ve bakın bir yapboz parçamız daha çıkıyor. Arkadaşlar dörtte dört yaptık. Bakın dörtte dört yazıyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.